Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, mutlu pazarlar diliyorum. Yarın e, pazartesi günü çıkaracağım. Birkaç tane kargom var. Az ama yine de hem bir video olsun istedim hem de hmm, ürünler çok güzel. Gerçekten çok zevkli seçimlerdi. Sizlerle paylaşmak istedim. Hemen ilk kargomdan başlamak istiyorum ben. E, adını unuttum. E, Ekveria falan fıstık. Yani küçük boyda alıp bizim kendi büyüttüğümüz bir ekveriya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, gerçekten çok ama çok güzel bir formu var. Hmm, Ekveria Cupid arkadaşlar, özel bir tür. Yapraktan üretilebilen bir tür. Daha da güzel mor rengi alıyor. Ama şu anda iç mekanda olduğu için maalesef e, salı günü inşallah zirai donlarımız bitiyor ve artık balkona çıkıyoruz arkadaşlar. Bunlar da güzel kızaracak ve daha güzel satılacaklar inşallah. Artık gerçekten iç mekanda çok ama çok yorulduk. Ee, Dark Vader'ımız gidiyor arkadaşlar. Yapraktan üretiliyor mu bu bilmiyorum. Hiç denemedim. Ee, bu kargomuz İzmir yolcusu. Ee, Cattleya donumuz var. Son bir tane kaldı. Beş buçukluk saksıda. Ee, Momojin. Doğru söyledim inşallah. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi ikili, tekli rozet ve üçlü rozet olmak üzere bu şekilde çok güzel bir sukulentimiz var. Şöyle yakından göstereyim. Hem reklamını yapmış olalım. Bunlar hep yeni geldiler fakat e, seradan yeni gelen e, ürünü şey videosu yapamadım. E, çünkü çok karışığım. Yani abarttığımı düşünmeyin. Gerçekten evim çok karışık. İki odamda tamamen bitki kaynıyor. Ee, Allah'ım inşallah bir an önce balkona çıkmayı nasip etsin. Lavimiz var arkadaşlar. Çok güzel. on adet lavimiz geldi. Gördüğünüz gibi sekiz buçukluk saksıda çok ama çok güzel gerçekten. Evet, bunlar İzmir yolcusu. Şöyle bunu kenara alalım ve şu kargomuza geçelim. Bunlar da dört adet. Hepsi de özel tür. İsimleri e, yazıyor üzerlerinde. Bir adet yine bizim büyütüp kızarttığımız bir Raindrops'umuz var. Ekveria Raindrops arkadaşlar. E, Ekveria Pak Piride e, diye okudum. Yani doğru mu okudum, yanlış mı okudum? E, onu bilmiyorum gerçekten.
Ee, sonra Grapto e, Laveli Rose var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sene gerçekten çok trend olan bir bitki. Ee, şu anda satışı yok. Yapraktan üretime başladım. Alan arkadaş da inşallah üretir güzelce. Evet, bir tane de Ekveria. Efeciğim şurayı okusana gel. Ne yazıyor burada? Gel bakayım bak.
Evet.
Ne yazıyor?
Very low is light.
Lois Light.
Evet, light.
Bir daha okusana Efe.
Very low is light.
Lois Light. Böyle mi okunuyor anneciğim?
Evet, low is light.
Ha, bir de şunu oku gel bakayım anneciğim.
Tamam.
Gel, gitme hemen. Hem sesini duysunlar.
It's very Peach Pride.
Peach Pride.
Evet, peach.
Benim söyleyemediğimi sen söyledin. Helal olsun vallahi oğlum. Bu ne? Burada ne yazıyor anneciğim?
Evet. Grapto Lovely Rose.
Grapto Lauliras. Bir de bunu oku gel, gitme. Hemen gidiyorsun ya.
Echeveria Rain, Raindrop.
Raindrop.
Evet, Raindrop.
Hmm, peki Efe'cim, teşekkür ediyorum bize yardımcı olduğun için. Evet arkadaşlar, hemen bir diğer kargomuza geçelim. Bunu alalım şöyle kenara. Bir iki kargom daha var. Onlar netleşmedi. Granovia. Aslında netleşti de e, koyma, getirmemişim buraya. Şöyle bir kaktüsümüz vardı arkadaşlar. Satışını gerçekleştirdim akşam. Çok güzel, gördüğünüz gibi. Elyafları üzerinde, çiçeği burnunda bir kaktüs. Ee, sonra o başka bir arkadaşa gidiyor. Burası da bir arkadaşımızın kargosu. Adres e, almamışım henüz. Sevgiyle yollayacağız bir ilimize inşallah. Hmm, obesamız var arkadaşlar. üç adet e, obesa geldi. Ve hmm, toptan fiyatını görünce böyle hmm, şok oldum. Böyle baka kaldım. <laughs> Ne olur e, çok pahalı söylüyoruz diye fiyatları bize kızmayın. Çok rica ediyorum. E, hayat pahalılığı biliyorsunuz, her şey o kadar çok zam geldi ki. Ben bunun arkadaşlar en son e, sattığım fiyat hmm, elli T L idi. E, en son sattığım fiyat elli T L idi. Şimdi yemin ediyorum size toptan fiyatını bile elli T L'ye alamadık. Yani o kadar. O kadar vahim bir durumda. Bir tanesinin satışını gerçekleştirdim. Ee, bir tane de bu benim Arizona'dan söktüğüm mavi kaktüsümüz. Sütun kaktüsümüz. Ee, bu çok güzel. Gerçekten bu aylardan beri benim Arizona'mdaydı. Formu ciddi anlamda çok güzel. Ee, sonra bir adet de hmm, Melo ismi, bir anda yine ismine takıldım arkadaşlar. Bildiğimiz isimleri bile bazen unutabiliyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen e, tohum kapsülü dolu ortası. İnşallah arkadaşımız e, bu tohum kapsüllerinden bebek melolar yetiştirir. Gördüğünüz gibi bu şekilde melomuz var. üç tane kaktüsümüz de sevgiyle e, Türkiye'nin herhangi bir iline gidecek inşallah. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ee, izliyorsanız eğer, izlemişseniz eğer, e, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.